Böyle bizi de hiçbir yerde göremezsiniz. Bak ben size bunun sözünü veriyorum. Bak size ayı yemini ediyorum. Bu Zed adamı Zedik Smurf'ü mezarda yan çevirip arkaya çekme zamanı. <laughs> Zed'in Zed sağlamdır beyler.
Yan monitörden izliyorum ya Zed'i.
Bak bak bak. Kanka izle. Benim Zed harbi çok tehlikelidir. Bak şimdi Kati salağa osurdu falan diyecek. Beyler bu matchup sıkıntı biraz. Aa osurdu. Va, va, va. Ay E'yi atsam var ya adamı. Ha. Oğlum nasıl tutmadı o skill'ler ya? Ben abi ben de kiloluyum. Kilolu olduğum için Hecarim mainliyorum. Gerçekte koşamadığım için oyunda kaşıyorum. Bence Singed main'de kardeşim.
<laughs>
Panky, what was fucking that? Aa, brra. Dur. Bu adam biraz daha... Baba the Zed mi? <laughs> Abi ben neyim annen?
Ay!
Ulan siz hayatınızda böyle Zed mi izlediniz ha? Aha Zedik Smurf yayın açmış. Aziz Dis. Müzik sesi çok mu? Hayır. Tamam kıstım. Louis Fendi Prada.
Mid'e geleyim mi?
Gel.
Geldim. Kaçacak o adam ultiyle ya.
Sen E'in yok. Ultisi yok ki oğlum.
Attı ya oğlum.
Nereye? Oğlum adam ulti kullanmadı ki. Babanın Zed adamların canını yakıyor.
Adamların Kayn'ı da bizi yakıyor ya.
Ne Silver'ı? Diamond Plateau Silver'ları şov yapacak diyor. Kardeşim kıskanmayın işte ya. Allah Allah. Zed'i iyi oynuyorum, Yasuo'yu iyi oynuyorum. Üstüne de top lane'i de iyi oynuyorum diye. Niye kıskanıyorsun yani ya? Yok Silver'ları getir, yok şeyi getir. I tell you what, I tell you twice. Boring game. Boyun bize bakıyor Kaan. Çekinin getirin oğlum platları, Uğur abiniz şov yapacak. <laughs> Paygo aynen öyle. Dayıgo.
Z ay!
Ay! Baba Zed miyin? Ne yapsın ki adam hani benim Zed'in karşısında adamın yapabileceği bir şey yok beyler. Anladınız mı siz mevzuyu? Bak şuradan ben bir wave daha pushlayıp bota gideceğim. Ya da Garen'i keselim ya. Kanka biraz dayan, biraz dayan, biraz dayan. Ha ulti ah. Nerede lan o?
Canlar çok az. Canlar çok az. Aa! Ay! <laughs>
Keşke şeye geri dönmeseydim ya.
N T, N T, N T.
Yalnız bu ben Akali'ye bir full combo yaparsam beyler adamın ortadan ikiye ayrılacak potansiyel, potansiyeldeyim.
Kayn tap hala.
Kur'an çarpsın çok şanslı. Bal damlıyor.
Aman! Aman!
Flash'i var mı onun?
Flash yok, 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 yok.
Aa, Aa smite mı attı lan çocuğu? Blue Smite'la kırmızı Kayn oynuyorum senin ben ya. Blue Smite'la kırmızı Kayn oynuyorum hala yatalam. Zedik Smurf Twitch'e geri dönmüş herhalde, kanalın adını değiştirmiş ama babacım. Bizde böyle yani, bizim Zed kalın gelir dedim ben bunlara, kolay geliyorum. Böyle bizi de hiçbir yerde göremezsiniz. Bak ben size bunun sözünü veriyorum bak. Size ayı ayı yemini ediyorum. Bu Zed adamı da koyar, her yerine koyar bu Zed. Lan Morgan hayatında kaç kere öyle bir şey yaptı. Bir şeyler yap ona da geldim ben. Bir şeyler yap.
Yapayım mı kanka?
Yap yap. Of üçlü şuriken soktum herife de.
Ölmüyor ki adam.
Adama üç tane şuriken soktum ha. Nasıl tutmadım lan? üç tane Q tutturdum adama.
Kayn'ı gören kaçsın ya.
Kaçtım. Z Hop!
Ay!
Ay ölmedi lan bizim çocuk. Abi o Garen harbiden nasıl ölmedi onu hala anlayamadım ya. Bir tane daha geliyorum ya.
Dive'lar mıyız?
Morgana'nın Q atması lazım. Belki oynarız kanka. Yok.
Yok kanka, bu Kayn, bu Kayn, Kayn ne ya? Şu adama ping atalım biraz.
Ay ana. Ya kayn kaynananın şimdi ya. Allah Allah.
<laughs>
Ada aha öldü. Çocuğu geber. <laughs> Geber oğlum kayn. Geber oğlum. Oh tamam güzel. <laughs> Dur dur ben oynayacağım oraya, rahat ol.
Oy! Güzel güzel güzel. Güzel.
Bu ultisi geldi biliyor musun?
Johnny, Johnny ne yapıyorsun sen? Aman oğlum yavaş.
Oğlum o kadar fedim ki hiçbir skill tutturamadan adamı öldürdüm.
Kayn'ı öldürmemiz lazım ya.
Beyler Zed oynarken bende böyle bir tik geliyor, kusura bakmayın. Sadece Zed oynarken oluyor ama bu tik. Nedense. Onu da öldürdüm.
Helal.
Oğlum Drake'i bile ben alıyorum ya.
Oy oğlum.
Oğlum bu nasıl bir Zed performansıdır?
Nasıl bir Zed?
Harbiden hiç belli değil yani. Bu nasıl bir Zed belli değil. Ay ay ay. Fake what was that? Mimik midde. <laughs> Astastas fazamaz küve küve zayraz. Ben diyorum mid main mi olsam acaba kanka ya?
Kazanırız ya bu arada. Vallahi olabilir. Eğleniyorsun da oynarken middeki şeyleri.
Aynen kanka, mid main olup böyle harbi harbi Azir main mi olsam ya? Ben anlamıyorum bu nasıl bir Zed performansıdır ya. Adamlar baron mu alıyor ya?
Q'ları bir çıkartırsam var ya, bir çıkartsam bayıltacak. Özgür başlığı at. Babanın Z U beş sunucusuna kalın geldi ama Lab'a yükle, bizim Lab kanalına yükle. Ah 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 ah. Bu oyun çünkü YouTube'a gitmez. YouTube'a kalın gelebilir bu oyun. Bu oyun YouTube'a kalın gelir Özgür. Kaan orada oynarsan oyunu kazanırız kanka. Benim bildiğim Elvin Jones'i kurularını oyun oynatmaz ve ben geliyorum, geliyorum ben.
Denedim daha. Hadi Uğur. Hadi oğlum. Helal. Ona da ona da ona da ona da. Helal.
Helal! Dur oğlum, saat yedi sekiz olmuş ha. Bir anda şimdi kapı çalıp şikayet gelebilir beyler. Helal! Helal! <laughs> Oğlum yalnız nasıl smurfluyorum oyunu hiç belli değil. Kanka sen de beklemiyordun değil mi böyle bir performans benim Zed'den?
Ve çok iyi beklemiyordum.
Kanka ben eski Zed mainlerdenimdir. Zed çıktığında tapta az oynamadık biz dedi. Bana hasta eskiden gölge gölgelerle dans eden Uğur derlerdi mahallede. Sen bilirsin. Gölge dansı yapan Uğur derlerdi de bıraktık sonra o işleri. Eski Zed'lerden kim kaldı yani? Panky X Smurf. Gölgelerle dans eden Uğur. <laughs> Bak. Bak. <laughs> Aynı Zed gibi gülmüyor muyum? Bak. <laughs>
Aynısı.
Bak dur bekle, sesi açayım. Kanka ne baronu. <laughs> Gördün mü? Aynı Zed gibi gülüyorum. Abi sen mi yaptın, Zed mi yaptı? <laughs> Baron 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 kanka gel. Hani girmiyormuşlar. O sol abi öldür bakayım. Kanka oynarız oynarız buraya.
Kay kay. Aa.
Lan bir doç koysam ona var ya, anana avradı. Şöyle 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 lık diye bir döndürsem. Onun Zed can yakıyor ya. Hop bir oradayım bir buradayım kardeş. Ay aha.
Aha öldürdük öldürdük. Oy gene play'imi yaptım. Gene play'imi yaptım. Gene play'ini yapan taraf Panky'nin muazzam Zed'i oldu. Hop. Senin ultiyi dojlayacağım. Oğlum baron baron baron.
Baron.
<coughs>
<laughs> Baron.
Oh. Baron baron. Ölüyor. Oğlum ölüyordum lan.
Ne oldu la?
Oh. Ölüme hiç bu kadar yakın olmamıştım. Baronu al kardeş. Ne Ezreal'mış ya. Sen orada ölebilirsin. Sen görevini yaptın kanka.
Öldüm öldüm kanka ben.
Hiç sıkıntı da değil. Biz burada baronu çaldıracağız şimdi.
Çaldırmayın lütfen. Hepsi bottaydı vallahi. Adam tek orada.
Ananın ay.
Güzel güzel çaldırmadık.
Öldürdük bir de bunu.
Helal.
Helal be.
Oğlum bu set ne böyle lan?
Hard Smurfing Zed'i. <coughs> Sen görevini yaptın kardeş. Sıra bende Kaan.
Of. Oy.
Adamların yani Zed'imin karşısında hiç şansı yok adeta ya. Adamların Zed'imin karşısında yapacak hiçbir şey yok Johnny. Sen öleceksin ki biz yaşayacağız kardeş ha. Aynen öyle. Benim Zed bu lavuklara kalın geldi. Yo yo cellat almayacağım beyler. E, şu an cellat alarak damage'ı kısamam. Sen git abi split push'unu yap. Biz de midden kayalım kanka.
Tamam. Kan geliyor, kan geliyor.
Biz öldük kanka. Ay ölmedik lan. Vur vur vur. İyi helal, fena değil.
Yavaş.
Tamam kaç buradan kaç. Bence bana birkaç kişi gelecek kanka.
Yo gelmiyorlar.
Neyse sen de at, sen at, ben senden T P isterim belki.
Ben mid'e dönüyorum.
Kahin burada bak kanka.
Kan geldi. Mid'den geliyorlar ama. İyi misin orada?
İyiyim. Değilim. Aha aha. Helal lan sana. Ay. Git ulan E'ye. Ay. Enti enti. Oyunu ben sattım bu arada. Ama ben taşıyordum kanka zaten. O yüzden satma hakkım vardı. Aha Ezreal öldü lan. Ulan biraz vur lan biraz. Kasi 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 hadi. Ay kasi seni kasi.
Ya onu yeme ama.
Ben dalayım adamlara.
Yok yok tut. on beş saniye bekle. Bekle vallahi bekle.
Kanka nasıl tutacağım ki oğlum ben burayı?
on saniyeye doğuyoruz Zek'le ben. Güzel.
beş saniye. Geldik.
Benden bu kadar çıkar kardeş. Ay tokadı yedim. Oradan böyle ultiye gidip zing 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 oradan ona oradan ona bir gitsem var ya. Ay! Oy enti oğlum. Oyun bitiyor, oyun bitiyor. Kan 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 kan.
Ay ananı.
Güzeldi güzel. Çok zevkli bir oyundu benim açımdan.